Sivas Traktör ailesinden cümleten selamun aleyküm kardeş. iki bin yirmi dört şeker pancarı yerlerimizin hazırlığı başlamıştır. Pergi bozuyoruz şu anda. Dokuzlu çizer çekiyoruz. Yeni taktırdığımız uydu sisteminin de testini yapmaktayız. Zaten biz biraz denedik. Gerekli testlerimizi yaptık. Bilmediğimiz yerleri öğrendik. Şu anda da gerekli her şeyi yaptık. El enseye attık kardeş. Boynu kalınlaştırmaya devam. Esurvey otomatik dümenleme sistemine çok teşekkür ediyorum. Bizi düşünmüş, güzel bir makine yapmış. Kendi gidiyor. Ben daha burada böyle neşeme bakıyorum kardeş. Bizim bildiğiniz üzere Instagram'da soru cevap yapmıştık. Beni tanımak isteyen arkadaşlarımız sorularını sormuşlar. Şimdi Kamil oradan gerekli soruları seçip bana soracak. Ben de sizler için cevap vereceğim merak ettikleriniz hakkında. Vardı, onları da söyleyeyim. Nihat Kaya Sivaslı. Sivas'ın Ulaş ilçesinde doğmuş büyümüş. Ceza infaz koruma memuru, ailenin çocuğu. yirmi bir yaşındayım. Kendimi bildim bileli bu işlerin içerisindeyim. Şeker pancarına aşırı derece bir hastalığım var. Bütün ilgim, şefkatim, her şeyim bu işe bağlı. Kendi şahsi makinalarım elli dört kırk beş yani beş bin dört yüz kırk beş Massey Ferguson ve yeni aldığımız iki bin altı yüz otuz beş, yirmi altı otuz beş serisi. Yıllık kendim üç yüz dönüm kendi şahsıma, sadece tek başıma olmak üzere üç yüz dönüm şeker pancarı ekiyorum. Onun haricinde de yıllık değişiklik gösteriyor. Kimi zaman beş yüz dönüm, kimi zaman yüz dönüm kuru tarım yani arpa ekiyorum. Ee, kendi şahsi arazimi sormuşsunuz. doksan sekiz dönüm adıma kayıtlı kendi arazim var. Onun dışında hiçbir şeyim yok. Çocukluktan doğma büyüme bu işin içindeyiz. Sevdiğimiz işi yapıyoruz. Zaten sevmeyen insanın da yapabileceği bir iş değil. Bütün aşkını, sevgini, şefkatini, her şeyini bu işe vereceksin. Bu işi yapmak için yani seviyoruz. Ee, okudum mu diye soranlar var. Lise mezunuyum. Konya Tarım Makineleri bölümünü kazandım ama pancarı bırakamadığım için, arkamda da güvenebileceğim kimse olmadığı için kendim okumamayı tercih ettim. Ha, okulla kimse adam olmuyor. Okulla kimse de hayata dair bir şeyler öğrenmiyor. Bizim okulumuz hayat okuluydu, pancar okuluydu. Pancar Box kardeş.
Neden Massey Ferguson?
Neden Massey Ferguson? Kullandık. İlla ki Ferguson'un dışında diğer markalardan da kullandık. Memnun kalmadık. Kuyruk mili olsun, çekiş olsun, yakıt olsun, konfor olsun.
Yörede de tabir edildiği gibi Reşat altını Massey Ferguson. Ferguson serisinin içinde en sevdiğim arayış için ama arayış için en sevdiğim makine iki bin altı yüz serisidir. Hindistan diyenler olacak. Yıllık dört bin saat çalıştırıyorum makinayı. Herhangi bir hiçbir sıkıntı yaşamadım. Yaşamıyorum da. Evet, tabi diğer serilere göre fazla bir konforu yok. Ama yine bizim için rahat.
Ama kabin geniş yine.
Kabin genişliği yani. Ferguson'un içinde en rahat oturduğum motor iki bin altı yüz serisi. Hele ki şu hiç kolçaklar yok. Böğrüme batmıyor kardeş bir kere. Onun haricinde motorumuza çok güzel bir şöyle havalı kornamız var. Vazgeçemiyoruz. Bu korna, ışık, aksesuar bizim yaşam tarzımız yani. Yaşam tarzıdır zaten. Modifiyeci arkadaşlar da çok iyi bilir modifiyenin yaşam tarzı olduğunu.
Evet, demiş ki çiftçilikte para var mı?
Çiftçilikte para yok ama hayat var kardeş. Yani büyük çiftçi her zaman büyük kazanır. Küçük çiftçi de yani yerinde sayar. Yani zaten bu işi de para ya para da kazandırıyor ama yani sıkıntı yok.
Evet, sürdüğün en hızlı traktör neydi abi demiş.
Sürdüğüm en hızlı traktör sekiz S iki yüz beş. yetmiş iki kilometre hızla gidiyordu yolda. Zaten sekiz S piyasa makinesi. Tarlada koşmayacak. Piyasa için üretilmiş. Piyasa için yapılmış bir makine.
Massey Ferguson yap abi demiş. Yap be.
Ne?
Soruda Massey Ferguson yap demiş. Modifiye de.
Massey Ferguson'u yaptık zaten.
İmzamızı attık.
İmzamızı attık.
Demiş ki bu meslekte ilk kimi gördün de heves ettin?
Bu meslekte ilk kimi gördüm, heves ettim. Bu meslekte doğdum.
Veya
Kendimi pancar tarlasının içinde buldum. Büyüdüm. Hala pancar tarlasının içindeyim. Dediğim gibi e, çok ayrı bir duygu bu. Herkes yani saygı duyarım. Saygı duymayanlarımız da var. Onlara da saygı duyarım. Yani anamdan doğdum doğalı bu işin içindeyim diyebilirim.
abi Sivas Traktör sizin mi?
Sivas Traktör bizim yani benim şahsi bir yerim değil. Ben orada çalışanım. Yalnız şöyle diyeyim, Sivas Traktör'ün kurucusu Gökhan abime buradan selamlar olsun.
Gökhan abim benim eniştem. Ayrıyetinde ben de onun kaynıyım. Onun haricinde çalışmak ayıp değil arkadaşlar. Başta onu söyleyeyim. Benim orada elimde çok güzel imkanlar var. Reklam yaptığım yerde zaten yani ben çalıştığım yeri kendi yerim gibi görerim. Onlar da sağ olsunlar evlatlarından ayırt etmezler beni. Onun haricinde yani orada benim elimin altında her türlü imkan var kardeş. Yani Ferguson'un her serisi elimin altında. Ondan sonra Ferguson'a dair bilmem gereken her şey orada bilgim içinde. Ben de orada benim elimde olan imkanları sizlere sunuyorum. Yeni gelen serileri tanıtmak istiyorum. Yeni gelen serilerle iş çalışması yaptığım zaman onların videosunu çekiyorum. Ya ben elimdeki imkanları sizinle paylaşıyorum. Bunun dışında yani Sivas Traktör ekmek yediğimiz bir yer. Çalışmak da ayıp değildir bunun haricinde. Kendi işimin dışında dediğim gibi üç yüz dönüm şeker pancarı, beş yüz dönüm arpa kendi şahsi ekip biçtiğim yerdir. Onun haricinde Sivas Traktör'ün iki bin dönüm kuru tarımıyla da ben uğraşıyorum. Ekimi, sürümü, her şeyi bana ait. Yani böyle Sivas Traktör bizim.
Bir demiş hiç çiftçiliği bırakmayı düşündün mü?
Çiftçiliği hiç bırakmayı düşünmedim. Şu an düşününce de ne yapacağımı bilemedim.
Neden çiftçilik demiş.
Neden çiftçilik? İnsanlardan uzaksın bir kere. Toplum içinde de değilsin, tek başınasın. Uzaylılara selam olsun kardeş buradan. Seviyoruz yani ürün yetiştirmeyi.
Motorları çekiştireceksin mi demiş.
Motorları kafamı bozan olursa çekiştiririm kardeş. Şu anda direksiyonumuzun hassasiyetini en yükseğe aldık. Çünkü daha her yın ardından ilk defa toprağın üstüne çıkıyoruz. Aşırı derece zaten görürseniz engebeler var. Direksiyonun hassasiyetini en hassas dereceye aldığımız zaman zaten gerekli düzlükte gördüğünüz gibi gidiyor. Ondan yana da herhangi bir sıkıntımız yok. Hani zaten hassasiyetimizi buradan görebilirsiniz. Gerekli düzlükte gidiyor şöyle. Biraz da videomuzu çekmek için fazla sarsılmayalım diye yavaş gidiyoruz. Onun haricinde yani güzel, sıkıntı yok. Bu şekilde şöyle bin dört yüz devirde güzel bir gidiş oluyor. Şurada diğer kameramız bizi çekiyor. Selam olsun kardeş sevenlerimize. Zaten e, Pin Tekniğe, e, Survey'e ayrıyetten çok teşekkür ederim. Kablo görünmesi sıfır. Yani diğer uydu takan arkadaşlarımı görüyorum. Şuralar hep kablo doluyor. Temiz ve güzel bir işçilikle bütün kabloların görünüşü kapandı. Şurada mecburi zaten, ondan yana da sıkıntımız yok.
Onun haricinde yani motor hakkında da birkaç bir şey tanıtayım. Normalde burada küllük oluyor. Biz küllüğü söktük. Buraya şu kompresörümüzün düğmesi. Bunlar sinyal üstü çalışmalarımızın düğmesi. Şunlar da arka ek çalışma lambalarının düğmesi. Kontak haricinde normalde bu seride kontaklar burada. Biz kontağı kendimiz buraya aldık. Şu üst tarafa da kornanın düğmesini koyduk. Güzel bir iş oldu. Yani makinamız temiz. Aynalarımız lüks ayna. Güzel aynalarımız var. Aynalara herkes aşık. Kamil de ayna hastası.
Evet, evet, evet.
<laughs> Onun haricinde yani güzel bir motor sevdiğimiz. Egzoz normalde şurada oluyordu. Görüş açısını kapattığı için biz egzozu kesip biraz uzattık. beş bin dört yüz serisi gibi şöyle görürseniz direkt hizasını aldık. Görünüşümüzü gösterişi engellemiyor. Ha, uydu sistemi yani Müslüman işi uydu sistemi kardeş.
Canın, canın sıkılmamak için ne yapıyorsun?
Canımız sıkılmaması için ne isterseniz şuradan hemen girip şarkı açabiliyorsunuz istediğiniz şekilde. Onun haricinde şöyle arkayı da izleyebiliriz. Tabii ki bunu uydunun had
elli dört kırk beş nerede demişler.
elli dört kırk beşi streçledik. Müzeye kaldırdık. Harbiden bulunamayacak bir makine. iki bin on iki model daha iki bin saatte. Babamın evladı gibi bizden çok seviyor. Haftanın sekiz günü elli dört kırk beşi yıkıyor kardeş.
<laughs> Konya Tarım Fuarı'na gelecek misin?
Konya Tarım Fuarı'na Sivas Traktör ailesi olarak biz de katılım sağlayacağız inşallah.
Kaç yaşındasın demişler.
sekizinci ayın on dokuzu iki bin üç doğumluyum kardeş. Bak doksan üç değil iki bin üç altını çiziyorum.
<laughs>
yüz kırk beş kiloyum kardeş. Kilomu çok merak edenler var. yüz kırk beş kiloyum.
Kaç senedir bu çiftçiliğin içindesin abi?
yirmi bir yaşındayım. beş yaşında kendimi bildiysem, dünyada olduğumu anladıysam o zamandan beri çiftçiliğin içindeyim.
Şu meşhur zalimin kızıyla bir fotoğraf çek de görek demişler.
Zalimin kızıyla fotoğraf çekinemeyik kardeş. Kendisi Hakkın rahmetine kavuştu. Allah mekanını cennet eylesin. Zalimin kızı, zalimin kızına hiç girmeyek kardeş.
Küçük çocuk sana meydan okumuş. Hakkında ne düşünüyor?
Çocuk adı üstünde ne yaparsın?
Yoruldum kardeşler. Yapacak bir şey de yok. Ne eksik? Sizin için şu anda üç kamerayla ora bir, bura iki, bura üç. Üç kamerayla video çekiyorum üç açıdan.
Neyiniz var yazmış.
Dert, keder, tasa, ne istersen her şey var kardeş.
Abi evli misin demişler.
Evliyim kardeş bak. Yengen şu an burada bak, seni duyuyor bak. Bak sinirlendi, çizer de kaldırıyor. Yengen evli değilim kardeş. Medeni halim bekar, arkamdan konuşan çok karım var ama merak etmeyin. Çıkıs.
Ot ilacı ve gübreyi hangi marka kullanıyorsun demişler.
Allah ne verdiyse.
Devletimiz bize ne verdiyse mi?
He, devlet ne verdiyse.
Abi yirmi altıyı satıp elli dört ton mu alsan?
Çok yakacak. Kaldıramam. İki adet kendi traktörüm var kardeş. İki de şoförlüğünü benden başka kimsenin yapmadığı makinamız var. Ama makineler de zaten benim sayılır. İstediğim zaman istediğim arazide istediğim işte çalıştırırım. Pinteknik Esurvey otomatik dümenleme sistemimizin testi ve yeni aldığımız araçların canavarı Massey Ferguson yirmi altı otuz beşin testi başarıyla gerçekleşmiştir. Her ikisinin de çekişinden, ayrıyeten uydunun düzlem düz gitmesinden, hassasiyetinden, Massey Ferguson'un da çekişinden çok memnun kaldık. Testleri başarıyla geçtiler. Nihat Kaya Pancarbox onaylı kardeş. Allah'a emanet olun. İlerleyen zamanlarda sezon açıldıkça daha çok videolar gelecek. Mazurlarımız, hoşunuza gitmeyen şeyler varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Ee, yanlışımız varsa doğrusunu yaparız inşallah. Gün geçtikçe daha da güzel içerikler, daha da güzel videolar çekmeye devam edeceğiz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere kardeş.